Varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Güzel bir köyde yaşayan Elis adında bir çocuk varmış. Sonra bir öğlen kalkınca hemen yüzünü yıkamaya gitmiş. Sonra kış geldiğini hatırlayıp belki kar yağar diye düşünmüş. Sonra eee, anne ve babasının yatak odasına gitmiş. Sonra annesi babası uyuyorken belki ben kahvaltı yaparsam ka- hay kahvaltı hazırlarsam kar yağar diye düşünmüş. Gitmiş kahvaltı sofrasını sermiş. Ay. Güzel bir yemek hazırlamış. Sonra Pamuk Dory miyavlayınca bir şey olduğunu sanıp eee, salona gitmiş. Sonra bir bakmış kar yağıyor. Sonra dışarıya çıkmış. Cidden de kar yağıyor. Sonra evine girmiş ve kalın şeyler giyinmiş. Ama yüzü pencereden hiç ayrılmamış. Zar zor fark edilmiş. Eldivenlerini takıp eee, dışarıya çıkmış. Sonra annesi babası kardan adamı eve getirince çok şaşırmış. Masa burası ya. Ee, sonra annesi babası yemek hazırlayınca yemek yemişler. Sonra kardan adam erimeye başlayınca dışarıya çıkıp daha büyük bir kardan adam yapmışlar. Akşam olmuş ve kuzuları sayarak uyumaya başlamış. Bu hikaye burada bitmiş.